Merhabalar herkese. Bugün su üzerine konuşmak istedim. Su, insanlığa verilmiş zamandan sonra en kıymetli olandır. <clears throat> Tarihiyle, geçmişiyle alakalı konuşmayacağım. Konuşacak olduğum suyun enerjisi. Su pek çok bilimsel araştırmaya konu olmuş. Araştırmaları yapılmış, suyun kodlanabilir olduğu ispat edilmiştir. Vücudumuzun 3'te 2'si sudur. Yani vücudumuz kodlanabilir. İyi ya da kötü yönde. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bu suya onu sevdiğimizi söyleyerek kodlayabiliriz. Bize şifa olmasını istediğimizi söyleyerek kodlayabiliriz. Bunu sert emir cümleleriyle değil, rica ederek yapabiliriz. Su ses frekansından etkilenir ve kendi kodunu oluşturur. Hayvanlarınız var mı bilmiyorum. Benim bir kedim var. Daha önce de dişisi vardı. Yavrularıyla beraber mutlu mesut yaşardık. Yavrularını sahiplendirdik. Dişi kedimiz <clears throat> zannediyorsam ölmek için kaçtı. Hala çok özlüyorum. Adı İnci'ydi. Yavrularını tabii ki sahiplendiriyorduk. Eşimle <clears throat> verip vermemek hususunda emin olmadığımız birisiyle alakalı konuştuk. Ve o akşam geleceklerdi. İnci o 3 tane geveze mi geveze yavrusunu sakladı. Ve biz 2 saat boyunca onu bulamadık. Yavruları bulamadık. Erkek kedimiz Rıfkımız bir odada, İncimiz bir odada. Ama yavrular ortaya çıktığında ikisinin de olduğu odada değillerdi. Biz bunu çok düşündük. İnci gerçekten bizim konuştuğumuz dili anlıyor muydu? Hareketlerimizden çözümledi. Sonra kanıya vardık ki İnci bizim ses frekanslarımızdan bu yavruların hiç de iyi bir yere gitmeyeceğini ya da en azından bizim öyle düşündüğümüzü çözdü.
Ve yavrularını sakladı. Oysa İnci yavruları gittikten sonra hiç ağlamaz, üzülmez, aramaz, sanki hiç doğmamışlar gibi hayatına devam eden bir kediydi. Bu bize ders oldu. Ses frekanslarımız bizim kimyamızı, karşımızdakinin kimyasını çok etkiliyor. Bunun nedeni su. Suyu kodlayabiliyoruz. Kelimeler bu yüzden sihirlidir. Yola çıktıkları zaman <clears throat> her nasıl bir enerji içeriyorlarsa, karşıdaki insanlara çarptıkları zaman onlardaki kanın, yani taşıdıkları suyun kodlanmasına neden olurlar. Bu yüzden suyu çözümlerken ilk önce kelimelerimiz hususunda dikkatli olmayı öğrenmeliyiz. Olumlu, pozitif cümlelerle konuşmalıyız. Hayatımdan bir farkındalıkla burayı geçeyim. Hasan Yılmaz hocamın "Öğretmenim lütfen bu kitabı okur musun?" kitabını okumuştum ve şöyle diyordu. İlk öğretmen olarak derse girdiğim zaman dersin ilk 15 dakikasında bütün konuyu anlattım ve bitirdim. Peki sonra ne yapacağım? İlk defa derse giriyorum. Öğrencileri tanımıyorum. Ne yapmalıyım? Hikaye anlatsan biter, şiir okusan biter, fıkra anlatsan biter. Kendim için bir şey yaptım ve bir dahaki dersime gerçekten bir kamera koydum. Dersimi anlattım. Bu sefer biraz daha yayarak anlattım. Akşam o görüntülerimi izledim. Ne yapmalıyımı kendimde gördüm. Ondan sonraki derslerimde hiç sorun yaşamadım. Bu benim için bir farkındalıktı. Hayatımı sanki bir kameranın karşısındaymışım gibi yaşadım. Yalnızken ya da başkalarıyla birlikteyken. İnsanlardan ya da Yaradan'dan utanacağım kelimeleri sarf etmedim. Kendimi tuttum. Elbette ki ben de insanım, herkes gibi benim de içimden saymak, sövmek geliyor.
Yalnızken içimden geçirdiğim olmuştur. Ama dışarıya artık çıkartmıyorum. Artık dediğim çok uzun yıllar oldu. Hayatınızı bir kameranın karşısındaymış gibi yaşayın. Emin olun çok iyi gelecek. Siz değişirseniz çevreniz değişiyor. Sarf ettiğiniz kelimeler insanların vücudunda bulunan su nedeniyle o kişilerde kodlanıyor, kemikleşebiliyor, öfkeler yaratabiliyor, duygu patlamaları yaratabiliyor. Kanınızın içerisine dikenli bir kestane girmiş gibi oluyorsunuz. Çünkü kanınızın içindeki su, duyduğunuz, sarf ettiğiniz kelimelerle aynen kanınızın içinde dolaşan dikenli kestanelere dönüşebiliyorlar. Ve bu sizin zihninize, hayatınıza hiç iyi gelmeyebiliyor. Gelmiyor da. O yüzden her su içişinizde şükredin, hamd edin. Bu zamandan sonra bize verilmiş gerçek bir lütuftur. Kıymetini bilelim. Saygı duyalım. Nasıl ki bir ekmeği yere düşürünce öpme ihtiyacı duyuyoruz. Onu bir nimet olarak görüyoruz. Su, verilmiş nimetlerin listesinin en başındadır. Saygı gösterin. Hürmet gösterin. Dileklerinizi suya söyleyerek için. Bu dilekleriniz manevi dilekler olsunlar. Şifa olsunlar. Bolluk bereket olsunlar. Rahat olsunlar. Huzur olsunlar. Güven olsunlar. Elimizin altında çeşmelerimizden şakır şakır akan nimetlerin en büyüğü var. İsraf etmeyin. Saygı duyun. Hürmet gösterin. Siz onu sevin, o size istediğiniz şifayı versin. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.